Sorumluluk duygusunu geliştirebilmek için, yani bu duyguyu gelişememesi, halel getiren şeyler birincisi ana baba her şeyi çocuk yerine yaparsa.
Yaparsa.
Çocuğa sorumluluk vermek yaşına göre. Hatice Hanım, sorumluluk eğitimi kaç yaşında başlar? Doğduğu andan itibaren çocuğun yapabildiği her şeyi yapması onun sorumluluk duygusunu geliştirmektir. O zaman ha bunun belli e, kitaplarda belli sınırlı, mesela diyor ki işte on sekiz aylık bir bebek şunu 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 yapabilir diye belli şeyler, işte kendi çorabını çekebilir, çıkarabilir ya da üstünü başını değişirken size yardımcı olabilir gibi yaşa göre beceriler var. Ama biz şunu da biliyoruz ki her yaş çocuğunun gelişimi de farklı olabildiği için yine kendi çocuğunuzu gözlemleyeceksiniz. Çocuk yapmaya hevesliyse bir şeyi bırakacaksınız, yapacak.
Yapacak.
Anneler şunu diyorlar hemen, ya birlikte sofra kuralım diyoruz. Ben o sofrayı iki dakikada kurarım. Çocukla kurunca o bir şeyleri döküyor. Mesela salatayı veriyorsun eline sofraya koy diye, götürürken yağını döküyor. Sonra onu temizle ya da birlikte kek yapalım diyorsun. İşte bütün her yer bir yumurta kıracağım diyor, hevesleniyor. İçine kabuk kaçırıyor, onları topla, yok etraf olacak. Yani bak ben şu yaşımda, şu eğitimimde geldiğin ana babalıkla ilgili nokta nedir dersen bana, ben şunu söylerim. İyi anne babalık nedir biliyor musun? Çocuğun bütün bu beceri gelişim noktalarına izin verecek aile ortamı açmaktır. Dökecek, saçacak, o yaşın onu getirdiğini bileceksin ama şunu da bileceksin ki o yaşta onun dökmesine, saçmasına yeri geldiğinde alan açmadığında on sekiz on dokuz yaşına geldiğinde döken, saçan, sakar dediğin bir bireye dönüşüyor. E yetişkinlikte mi bunu tolere etmek daha kolay, çocukken mi? Yani.
Ya hep zaten şunu söylerim, söylüyoruz beraberce. Çocukluk, bebeklik dönemini sağlıklı geçirirsen ergenlik döneminde rahat edersin. Genel olarak böyle olur yani.
Tabii.
İstisnaları mutlaka vardır ama bu böyledir yani. Ya ergenlik döneminde bizim çocuk acayip şu oldu, bu oldu. Ya o bugünün meselesi değil bu. Yani bu on senenin meselesi aslında.
Aynen öyle.
on senenin ihmal, yanlış davranış vesaire vesairelerinin sonucunu yaşıyoruz.
O yüzden doğduğu andan itibaren bu bilinci, ha şimdi ekran başında anneler diyecekler ki benimki şu yaşına gel-, geldi, geç mi kaldı? Hayır. Öğrendiğin andır. Hemen bugün niyet et, bugün başla. Bugün başla ama bir yerden başla. Yani geçmiş bizimki ataletine yenik düşme. Hemen bugünden başla. İlki çocuk yerine yapmamak. İkincisi neyi nerede ve nasıl yapacağı sürekli kendine hatırlatılan çocuklarda da sorumluluk bilinci gelişmiyor. Çünkü sorumluluk dediğimiz şey bir iç motivasyondur. Sen çocuğunun böyle dış sesi gibi sürekli çantanı topla, dişini fırçala, yatağını topla, ödevini yap, onu yap, bunu yap, sürekli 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 bunları hatırlatan kişi sensen hem ana babaya inanılmaz bir yük bu.
Çok zor bir şey ya.
Gerçekten öyle. Yani yorucu kısım bence bu. Hem bunu sürekli onun yerine sen yapıyorsan ve yapmadığında çocuk telafi edici sen oluyorsan. Yani çocuk çantasını hazırlamıyor, bir şeyler eksik kalacak, arkasından koştur koştur defterini yetiştirme okula.
Yapmıyorsa yapmamasının sonucunu yaşasın. Dön başa, iki bileşenden ikincisi neydi sorumluluk? Aldığı da kararın, davranışın sonucunu yaşamak.
Sonucunu yaşamak.
Yani bu alanı açacaksın çocuğuna. Dış ses olarak sürekli seslendirirsen çocuğun gerçekten kolunu kanadını kırdığın bir hale getiriyorsun çocuğu. Çocuk kendi düşünemiyor bunu. Yani bak ben evlendiğimde bunu hissetmiştim. Bilmiyorum erkeklerde böyle hisler oluyor mu? Siz söyleyin beyler. Ben şunu hissetmiştim. Demek ki tam anlamıyla evin bir temizlik ve düzenine dair bir sorumluluk almamışım demek ki genç kızlığımda. Evlendiğimde mesela bir baktım çöp kovasının üzeri, ya bir süre sonra bir baktım bayağı bir toz olmuş. Aa dedim, bu da mı temizleniyor yani? <laughs> Çöp kovasının üzerinin tozu da mı alınıyor? Aslında mesela annem beni temizlik yaparken şuna katsaydı. Bizde çocuklarda niye tepki oluyor biliyor musun? Analar babalar genelde şunu diyor. Ya yeter ya, her şeyi ben mi yapacağım, sen de yap artık. Şimdi tavır bu olunca, yani bir işi üstünden atmak gibi bir tavırla yapınca çocuk da bunu almıyor üstüne.
Heh.
Onun da kaçındığı bir şey oluyor. Çünkü ananın da kaçındığı bir şey, ana babanın, e çocuğun da kaçındığı bir şeye dönüşüyor. Halbuki ben bir iş yaparken çocuktaki temel e, duruş nedir? Bu yaratılıştan var. Merak ve öğrenme isteği. Çocuklar bir şeyi öğrenmek isterler. Böyle nasıl bakarlar sen bir şey yaparken ve yapmak için yanına gelirler. Sen eğer doğal bir biçimde, o gel sen bunu yapmayı merak, bak ben toz alırken bezi böyle yapıyorum. İçine bak bir kapak bundan koyuyorum. Ondan sonra işte köpürtüyorum, bezimi böyle yıkıyorum. Sonra bak buraya siliyorum. Sana da bir bez vereyim, sen de ister misin? Daha küçücük yaştan, bir yaşında, iki yaşında ver eline. Verdiğin ve doğal bir biçimde o günlük işlere çocuğunu dahil ettiğin zaman, o zaman kocaman artık genç kızlık, genç delikanlılık yaşına gelmiş, hadi odanı topla demene gerek olmuyor. Çünkü sen çocuğun o yönelimini gördün, ket vurmadın, yapma demedin, eleştirmedin, negatif yaklaşmadın. Çocuk doğal bir biçimde bunu hayatın içinde bu kazanımı zaten sağlıyor.
Sağ olun.
Ben hiç unutmuyorum, bir seminerde bir anne kız gelmişti yanıma, genç kız. Ee, dedi ki annesi, Hatice Hanım benim en büyük problemim dedi. Kızının yanında konuşuyor bu arada. Yani bunu da dipnot düşeceğim. Yani çocuklarla ilgili bazen sıkıntılarımızı değil mi uzmanlara, alanda çalışan kişilere ha, şey yapmak isteyebiliyoruz.
O da bir insan.
Hakkında bir fikir almak isteyebiliyoruz ama bunu çocuğun yanında yapmayalım yani. Onun yanında konuşulması çok rencide edici bir şey. Benim dedi problemim dedi bu çocuk dedi hiç iş yapmıyor dedi yani.
Bu çocuk bir de ya.
Bu çocuk. Hiç dedi hiçbir iş yapmıyor. Evdeki her şeyi ben. Bir de genç kız dedi yani. Bir ütü yapmayı bilmeyecek mi? Bir yemek yapmayı bilmeyecek mi? Nasıl dedi ben yapacağım? Siz söyleyin dedi.
<laughs> Hayda, el bombasının pimini çek. Buyurun Hatice Hanım. <laughs>
Ondan sonra böyle döndüm gülümsedim genç kıza, küçük kardeşime. Ondan sonra o da dedi ki ya dedi ben hizmetçi miyim dedi. Annem dedi Hatice hocam dedi yani annem dedi ev hanımı dedi. İşi bu zaten dedi. Ben işleri yaparsam annem ne yapacak ki dedi.
Bak oraya geldim abi.
İş buna dönüştüğünde, enerji buna bassa bunu da çocuklara biz yapıyoruz. Benim ev işi yaparkenki enerjim, o evdeki bir sorumluluğu alırkenki enerjim, sorumluluk bilinci nasıl aktarılır? Sorumluluk severek aktarılır. Ben kendi işimle bile öf bir tatil olsa da bitse, öf. Ya meslek seçecek, yani bak öğretmenlik en çok tavsiye edilen mesleklerdendir. Neden? Tatili çok denir. Boş ver, tatili çok. Rahat edersin. Yarım gün çalışırsın, şu kadar da maaşını alırsın, sırtını devlete dayarsın.
Ya
Bak ya bir meslekle ilgili, hele ki öğretmenlik gibi bir meslekle ilgili söylenebilecek ne kadar aşağı ve sığ cümleler bunlar. İnsan yetiştireceksin sen. Öğretmen olmak istemez misin? İnsan yetiştirme sanatıdır bu. Yani şu toplumdaki bireyleri yetiştirmenin makamıdır bu diye anlatabileceğim bir şeyi tatili çok diye anlatırsan iş seçmedeki şeyin ne kadar maaş alacağın ve ne kadar tatili olduysa e nasıl sorumluluk sahibi yapacaksın ki sen yani?
zaten aynen öyle.
Sen değilsin ki sorumluluk sahibi. Bak sen o meslek hakkında böyle bir şey düşünen bir insansın neticede baktığımızda. O yüzden ev işleriyle ilgili de böyle, evdeki işlerle de inan ki böyle. Yani sen sevmiyorsan, ben bir evimi temizlediğimde inan ki çayımı alıyorum, koyuyorum böyle oturuyorum, evi izliyorum böyle. Of diyorum, halılar da ne güzel parladı, bak koltuklar. Keyif alıyorum yani. Ha yorucu mu? Evet. Tamam da yani oturmaya mı geldik? Dünyaya modundayız.
Yani
Yani hangi iş yorucu değil ki? Her şey kendi içinde belli yorgunlukları var. Ondan sonra o genç kızla ve hanımefendiyle şunu konuştuk orada ayaküstü. Dedim ki, benim dedim, o genç arkadaşa dedim, benim dedim küçük dedim bebeğim var, kızım var. Oğullarımla da ilgili aynı şey ama dedim kız çocuğu için şu anlamda biraz daha heyecanlanıyorum dedim. Hem cins olmanın verdiği güzellik, çünkü dedim kadınlar detaycı yaratılmıştır. Ve evdeki tertibi, düzeni beyler de yapar, erkek çocuklar da yapar ama bir kadın detayında yapamaz. Çünkü yaratılışı buna müsait değil. Yani araştırmalar bunu söylüyor, cinsiyetçilik yapmıyorum. Hani beyefendi de topluyor ama kadın bir topluyor, uf bambaşka topluyor yani. Beyin yapısı buna daha müsait. O yüzden dedim kızımla ilgili böyle hayallerim var. Birlikte temizlik günü yapsak böyle hep birlikte böyle ondan sonra otursak çayımızı içsek keyifle o temizlediğimiz mis gibi kokulu evimizde. Acaba dedim ana kız böyle özel günleriniz olsa nasıl olur? Yani bunu bir aile kültürü, bir paylaşıma dönüştürseniz, birbirinizin üzerine atacağınız bir iş olmasa da bu keyifle bu ailenin huzuru için, bu ailenin tertibi, düzeninin devamı için bir katkı olarak görmüş olsanız. Acaba daha keyifli bir hale gelir mi? Sorumluluk da zaten biraz böyle aktarılan bir şey.
evet.
İbadetlerdeki sorumluluk da böyle değil mi?
Aynen öyle.
Hadi yap, hadi yap, hadi yap diye böyle yapmak var ama ailece cem olarak, cemaat olarak yapmak. Ben inan ki bak Meva bir buçuk yaşında. Şimdiden daha dün dedim biliyorsun senin yanındaydı. Rabbim bana dedim kızım senin büyüdüğünü görmeyi nasip ederse o günleri anne kız namaz kıyafeti kombiniyle şöyle <laughs> yan yana namaz kıldığımız anları hayal ediyorum. Bunu böyle keyifli bir şey olarak, güzel bir şey olarak değil mi? Namaz kıyafetini aynı örtü.
Hı hı.
Çünkü çocuğun da anneyle özdeşim kurmasının bir şeyidir. Babalar da oğullarıyla yapabilirler bence bunu. Böyle bir şey haline getirdiğindeki keyfini düşün. Bir de diğer türlü düşün.
Diğer.
Şimdi hangisinde sorumluluk bilinci daha iyi olur? O zaman çocukları iç motivasyonlarını yükseltecek adımlar atmamız lazım.
Aynen öyle.
Dıştan söylenen değil de iç motivasyonlarını, içindeki sevgiyi, o sorumluluğu almaya dair algılarını pekiştiren bir adım atmamız lazım. Bu ikinci madde. Bir de çocuğun iç motivasyonunun derin olabilmesi ve sorumluluk alabilmesi için bağımsız kişiliği, özerk kişiliği, bireyselliği, bireysel gelişimi biraz teşvik etmemiz gerekiyor. Bunun da temel bileşeni şudur. Çocuk duygularını, tepkilerini, düşüncelerini ortaya koyarken bunları baskılamayacağız. Çocuğun kendisi olmasına izin vereceğiz ki olayla ilgili herhangi bir sorumlulukla ilgili o düşüncelerini de ortaya koyabilsin. Yani mesela çöp çıkarmak çocuğun görevi diyelim ki evde çöpü atmak. Bir bakıyoruz sürekli ihmal ediliyor bu. Sürekli ihmal ediliyor. Yapmıyor çocuk bunu. Oturacağız diyeceğiz ki yavrum yani biliyorsun ailemizde bir iş bölümü var. Bu senin görevin ama bak yine çöpler taşmış, etraf kirlenmiş, çöpün suyu akmış. Günlük bunu yapmalısın ki bu, bu hale gelmesin, bu kadar kötü olmasın.
Gelmez.
Niye yapmıyorsun bunu? Neden unutuyorsun sence? Aa anne ben işte midem bulanıyor, çok kötü kokuyor diyebilir mesela çocuk. Çünkü kimi çocukların yaratılışı fıtraten titizliğe daha yatkındır. Ha o zaman belki o diğer kardeşin görevi olabilirdi. Onun fıtratına daha uygun bir şey olabilir. Ya da kokulu çöp torbaları var.
Onun şartlarını oluşturursun da.
Koku ha aynen.
Daha büyük bir kova alınır.
Daha büyük bir kova alırsın. Kokulu çöp poşeti temin edersin. Bak bu limon gibi kokuyor, portakal gibi kokuyor ya da çam kokuyor. Böyle mi yapalım? Bir de böyle deneyelim bakalım yine midem bulunacak mı? Bir de ağzına iyi sıkarsan bu da kokulu çöp torbası belki o kokuyu içine alacak falan.
Emek, emek, emek yani.
Aynen. Aynen. Yoksa aa niye yine yapmadın falan. Bu, bu kolayı. Ama işe yaramayanı.
Heh.
Her zaman hani iletişim.
Ya da yani sonuç olarak belki o gün işe yarıyor ama metazoriyle yani kalp kırarak oturmuyor.
Oturmuyor, oturmuyor.
Evet.
İçselleşmiyor, içselleşmiyor. Babasının korkusuna, anasının korkusuna yaptığı bir şey haline geliyor. O zaman temelde işte bunları bileceğiz. Ne dedik? Üç madde söyledim.
Bir.
Bir, Çocuğun ihtiyacını, kendi görebildiği ihtiyacını çocuk yerine yapma ki kendine dair sorumlulukları gelişebilsin.
Hı hı.
İki, çocuğu sürekli seslendirme, sürekli dırdır etme, dışarıdan sürekli konuşma, ne yapacağını sürekli çocuğa hatırlatma ki kendi işine sahip çıkıp kendi iş yönetim becerisini elde edebilsin. Üçüncüsü de sorumluluklarla ilgili çocuğun da fikrini al, ona bir sorumluluk verirken çocuğun da fikrini al ve bu konuyla ilgili duygularını, düşüncelerini bastırma, dinle. Dinledikten sonra da çözüm üretme yollarını çocuğunla yine istişare ederek evdeki sorumlulukları iş bölümü halinde dağıt.
Evet. İşin özeti bu.
Üç temel, üç temel maddemiz var aslında.